Mersin'in Erdemli ilçesinde otomobille çarpışan motosiklet alev alev yandı, iki kişi yaralandı. Kaza ilçeye bağlı Alata Mahallesi Mersin-Antalya D dört yüz Karayolu Eski Hastane Kavşağı'nda yaşandı.
Evet, burası hastane caddesi, eski hastane kavşağında bir motor yanıyor.
B Y idaresindeki sıfır altı C Y Z yedi yüz otuz üç plakalı motosiklet, H I D yönetimindeki otuz üç V E P seksen üç plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan motosiklet yanmaya başlarken sürücü ve yanındaki bir kişi yaralandı. Bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü ambulansla hastaneye kaldırılırken yanan motosiklete ise itfaiye ekipleri müdahale ederek yangını söndürdü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.